Kahvaltı soframız hazır. Patatesimiz kızardı. Biber kızarttık. Yanına domates sos. Çaylarımız da doldu. Hadi bize afiyet olsun. Daha sonra görüşürüz. Ha, eşek geliyor.
Bunun kekinin neyi vardı? Kestik kekinin neyini önce.
Oğlum bunu kim bağladı lan?
Anne çok güzel.
Evet anneciğim.
Keşke binebilsem.
Tamam bir şey etmez, dur. Bir şey etmez. Ha şuradan tut.
İpi tut, ipi tut, ipi tut.
İpi tut.
Hadi.
Yavaş çevir. Çok hızlı gel, dur dur tamam.
Elem elem yola gitmez gitmez.
Tut şöyle tut. Düz otur.
Benim Umut'um da bindi, kurban olduğum. Bak.
Olmadı ha, bir şey olmaz. İnne yokmuş ya, inneyi bir götürüyor.
Gözüne geliyor ipi ya. Arkada tut. Gözüne geliyor yazık.
Hadi hayvana yem getirin, yesinler hadi.
O Kıyas abi gün oraya kadar götür bizi. Götür beni ayağa. Ayağa.
İkinci tepsimiz pişti. Diğerini şöyle şeyin leğenin içine koymuştuk. Diğeri de burada. Bir tanesini de o pizza yaptığımızda fırına sürdük. O da pişiyor.
Güzel
Semaverde de çayımız.
Tepki çok yoğuruyorum bu sefer.
Semaverci.
Annengil de
Poğaçanın yanına bir de kısır yapıyoruz. İç malzemeleri.
Güler yenge dedim, geldi dedim.
He, çağırdın mı? Çağırayım.
Pizzalarımız da çıktı fırından. Bunu çocuklar yiyecek. Büyüklere peynirli, zeytinli. Sade açma yaptım.
Sim kart algılanmıyor. Ne salak mı? Kadiler mi çağırıyorsun? Nerede?
Kısırımızın malzemelerini de karıştırdık. Bu da hazır. Çayımız da demlendi. Poğaçamız da pişti hepsi. Sofraya bir de domates salatalık doğrayalım.
Yok kız, bunu kim yiyecek? Sevtap ne de var anne. Aha. Hadi bak. Serap şu tülü şöyle atsana.
Sıçın da çok.
Mantımız hazır. Büktük, odun ateşinde de haşladık. Yoğurtladık. Şimdi yiyeceğiz afiyetle. Bugün güne çok erken başladığımız için erkenden yatıyoruz. Saat şu anda 10'u çeyrek geçiyor. İşimizi gücümüzü bitirdik. Bayağı dağ gibi de bir bulaşık yıkadık elde. Hamur işiyle de çok uğraştık. Çok yorucu bir gündü gerçekten. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.